Hazreti Eyyub aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de sabırla övülen, imtihanlarıyla insanlığa örnek gösterilen büyük bir peygamberdir. Neslinin Hazreti İshak ve Hazreti Yakub'a ulaştığı rivayet edilir. Rabbine bağlı, nimet içinde olsa bile hiçbir an gaflete düşmeyen, şükrü bir an eksik etmeyen bir kuldu. Allah ona geniş araziler, bereketli sürüler, güzel bir aile ve huzur dolu bir ömür vermişti. Ne var ki o, sahip olduğu nimetlere güvenmez, her şeyin Allah'ın bir lütfu olduğunu bilir, gece gündüz şükür secdesinden kalkmazdı. Onun bu teslimiyeti çevresindekiler tarafından da bilinir. Herkes ona saygı duyardı. Fakat zaman geldi, Allah onu insanlığa ibret olacak büyük bir imtihanla sınadı. Önce sürüleri telef oldu, ekinleri yok oldu, malları dağıldı. Ardından ardı ardına evlat acıları yaşadı. Bir baba için en ağır acılardan biri olan bu kayıplara rağmen, Eyyub aleyhisselam Rabbine tevekkülünü bozmadı. Allah'ın verdiği de güzeldir, aldığı da hepsi imtihandır diyerek sabretti. Bu söz onun yaşadığı derin acıya rağmen kalbinde taşıdığı imanın gücünü gösteriyordu. Daha sonra bedenine ağır ve uzun süren bir hastalık verildi. Bu hastalık ne bulaşıcıydı ne de insanlara zarar verirdi. Fakat şekil olarak sıkıntılıydı ve insanlar ondan çekinir hale geldiler. Bir zamanlar yanından ayrılmayan dostları bile onu terk etti. İnsanlar uzaklaştı, kapısına gelenler azaldı. Yalnızca sadık eşi yıllarca ona hizmet etmeye devam etti. Ona yemek taşıdı, üzerini örttü. Yaralarını sardı ve asla onun sabrından şüphe etmedi. Onun yanında duruşu, eşlerin birbirine sadakatinin en güzel örneklerinden biri oldu. Hazreti Eyyub aleyhisselam kendisine gelen tüm bu musibetlere rağmen hiçbir zaman isyan etmedi. Hastalık ilerledikçe bile dilinden tek bir şikayet çıkmıyordu. Rabbimin bana verdiği nimetler bu hastalıktan çok daha fazlaydı. Ben şimdi nasıl şikayet edeyim? Diyordu. Bu sözleri onun teslimiyetinin derinliğini ve Allah'a olan sarsılmaz bağlılığını gösteriyordu. Yıllar süren imtihanın ardından bir gün Rabbine şöyle yalvardı. Rabbim, bana gerçekten zarar dokundu. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin. Enbiya Suresi seksen üç. Bu dua bir isyan değil bir sığınmaydı. Acısını anlatıyor fakat ümidini kaybetmiyordu. Bunun üzerine Allah ona ayağıyla yere vurmasını emretti. Ayağının altından bir kaynak suyu fışkırdı. Ondan içti, sonra o suyla yıkandı. Allah'ın izniyle bütün hastalıkları bir anda yok oldu. Vücudu eski sağlığına kavuştu. Gençliğinin kuvveti geri geldi. Bu mucize, onun yıllardır süren sabrının bir rahmet tecellisi oldu. Ardından Allah ona kaybettiklerinin yerine fazlasını verdi. Malını da çoğalttı, ailesini de ona yeniden bahşetti. Evlatları, ailesi ve toplum yeniden etrafında toplandı. İnsanlar onun sabrına hayran kaldı. Allah da Kur'an'da onun hakkında şöyle buyurdu. Biz onu sabırlı bulduk. O ne güzel kuldu. Gerçekten o, Allah'a yönelen bir kimseydi. Sad Suresi kırk dört. Hazreti Eyyub aleyhisselam ömrünün geri kalan döneminde hem insanlara tebliğ etti, hem de sabır ve tevekkülün zirvesinin ne olduğunu öğretti. Onun kıssası bugün bile müminlere şunu hatırlatır. İmtihan ne kadar ağır olursa olsun, Allah'ın rahmeti ondan daha büyüktür.